Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de yüzde değişim oranı nasıl bulunur? Bununla ilgili bir örnek gerçekleştireceğiz. Öncelikle şunu bilmemiz gerekir ki basit bir yöntemle değişim oranlarını kolayca bulabiliriz. Ancak şu tablonun ikinci sırasında görmüş olduğunuz işlem sırasında bir hata verecektir. Bunu da örnekle yapalım. Eşittir dedikten sonra son değer bölü ilk değer eksi bir, bunları parantez içerisinde yazalım ve çarpı yüz dersek değişim oranını basitçe bulabiliriz. Gördüğünüz gibi yüzdelik ifadeler buraya geldiler. Ancak burada bir sayının sıfıra bölünemeyeceğiyle alakalı bir hata aldık. Bu yüzden buradaki formülü kullanırken e, herhangi bir değerin sıfıra bölünmemesi gerekir. Bu yüzden de e, burada hata aldık. Bu hatayı nasıl düzeltebiliriz? İsterseniz değişim oranı kısmında bunu gerçekleştirelim. Öncelikle eğer fonksiyonuyla ve tabii ki ve fonksiyonuyla işlemler yapmamız gerekecek. Eşittir eğer ve dedikten sonra mantıksallarımı yazmaya başlayayım. Diyorum ki E dokuz hücresi sıfıra eşitse bununla birlikte F dokuz hücresi de sıfıra eşitse eğerin içine geldim. Eğer doğruysa sıfır değerini ver. Noktalı virgül. Eğer yanlışsa kısmına geldiğimde tekrar iç içe eğer açıyorum. Eğer ve iki tane şartım var. E dokuz hücresi sıfıra eşitse ve F dokuz hücresi sıfırdan büyükse, buradaki son değerimiz sıfırdan büyükse bir sonucunu getirsin. Tekrar noktalı virgül. Eğer yanlışsa değer kısmına geldiğimde tekrar iç içe bir eğer daha açıyorum. Eğer ve E dokuz hücresi sıfır ise F dokuz hücresi de sıfırdan küçük bir sayıysa bana eksi bir değerini döndürsün diyorum. Şimdi eğer yanlışsa değer kısmına artık asıl yapmasını istediğimiz formülü yazacağız. Şöyle ki ne istiyorum? F dokuz hücresi bölü E dokuz hücresi. Bunları parantez içinde yazayım. Şöyle. Hatta özür dilerim. Bunlar eksi olacak. Eksi F dokuz hücresi eksi E dokuz bölü mutlak ilk değer. Daha sonra da parantezleri kapatalım. Tekrar. Enter'a bastığımız zaman bakın değişim oranı buraya başarılı bir şekilde geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlemler gerçekleşti. Şimdi dikkatinizi çekmiştir. Burada hata alırken burada artık hata almadık. Sıfırdan, yani ilk değer sıfır, son değer bir ise bu yüzde yüzlük bir artıştır. Yani olmayan bir şeyin yerine herhangi bir sayı değerinin gelmesi bu olmayan şeyi yüzde yüz artırır. Buraya bir de yazsanız, yüz de yazsanız, seksen bin gibi bir ifade de yazsanız bu sonuç yüz bin çıkacaktır. Veya burada bakın iki yüz, e, ilk değeri iki yüz olan bir ifadenin son değeri iki yüz. Diyelim ki işte iki yüz liranız var. Harcarsanız sıfır kalırsa yüzde yüzünü paranızın harcamış olursunuz. Bu iki yüz olsa da aynıdır. beş yüz olsa da aynıdır. seksen bin gibi bir ifade olsa aynıdır. Burada farklı bir işlem daha yapalım. Mesela ilk değerimiz iki, ikinci değerimiz dört. Bu yüzde yüzlük bir artıştır. Ancak burayı üç yaparsak bu yüzde ellilik bir artış olur. Çok bilinen bir hatadır. Örneğin işte ikiden dörde ulaşan bir değer için yüzde ellilik bir artış olmuş e, diyen bazı e, insanlar olabilir. Bu hatalıdır. Eğer ilk değeri iki, ikinci değeri üç, yani son değeri üç olan bir değer varsa bu yüzde ellilik artışa sahiptir diyebiliriz. Bunun dışında mesela yüz, e, burayı yüz yapalım. Burası iki yüz oldu. yüz iki yüz oldu. Yani yüz tane daha arttıysa bu da tabii ki yüzde yüzlük bir artıştır. Yüzdeliklerle alakalı bilinmesi gereken ilk kural, ilk değer kadar artış sağlandıysa bu yüzde yüzlük bir artış olacaktır. Burası iki iken örnek olarak burası da iki ise yüzde sıfır, iki kadar daha artarsa yani iki değeri dört olursa bu yüzde yüzlük, altı gibi bir değer olursa da yüzde iki yüzlük bir artıştır. Mesela beş olduğunu düşünün. Bu yüzde yüz ellilik bir artış olacaktır. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.